Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz diyoruz ve yedinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı Milli Eğitim Bakanlığı'nın duyurduğu açık uçlu sorulara örnekler vereceğiz. Sınavlar açık uçlu olacak. Bundan sonra bu şekilde devam edecek. Şimdi yedinci sınıf matematik sorularına geçelim. İlk sorumuzla başlayalım ve konuyu tekrar edelim. Yazılıya hazırlanmış olalım. İlk sorumuza bakıyoruz. İlk sorumuz diyor ki bize aşağıdaki işlemlerin sonucunu yazınız. Yani tam sayılarda dört işlem, pozitif negatif sayılar arasındaki dört işlemi yapacağız. İlk sorumuza bakıyoruz. Eksi otuzun artı üçe bölümü. Bölme işlemi neydi? Bölme işleminde zıt işaretli, yani biri eksi biri artı sayıların bölümü negatif olur. Yani eksi otuzun artı üçe bölümü negatif olur. otuzu üçe bölüyorum. on, cevabım eksi on oluyor. İkinci işleme bakıyorum. Artı yedi ile eksi beşi topluyorum. Artı yedi ile eksi beşin toplamını neye benzetebiliriz? Borç alacak meselesine benzetebiliriz. Ya da borcumuz ve mevcut paramıza benzetebiliriz. Borcumuz eksiler, mevcut paramız da artılar. Burada yedi liramız var ve beş lirada borcumuz var. yedi lirayla beş lira borç, yedi lira parayla beş lira borç yan yana gelirse beş lira borcumuzu ödeyebiliriz ve cebimizde hala paramız kalır. İşte buna da artı iki deriz ya da sadece iki diyebiliriz. Çünkü zıt işaretli sayıları toplarken sayıca büyük olandan küçük olanı çıkarırız. yediden beş çıktı, iki deriz. Büyük olan işaretini koyarız, yani artı iki deriz. Şu sorumuza bakıyoruz. Eksi dört, eksi, eksi bir. Burada da şu özelliği kullanıyoruz. Aralarında hiçbir sayı olmaksızın yan yana gelen iki eksi işareti birleşerek artıya dönüşür. Eksi dört aynen kalır. Şu iki eksi birleşir, artı olur ve burası da bir olur. dört lira borcum var ve bir lira da param varsa borcumun sadece bir lirasını öderim ve hala üç lira borcum kalır. Yani dörtten biri çıkarırım, üç. Büyük olan dört olduğu için on işaretini alır. Eksi üç. Eksi yedi ile eksi beşi çarpıyorum. İşaretleri aynı olan iki tane eksiyi ya da iki tane artıyı çarparsam sonuç artı oluyordu. Yani, yani aynı işaretli sayıların çarpımı pozitifti. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif olur. yedi kere beş otuz beş. Artı otuz beş ya da sadece otuz beş diyebilirim. Şimdi bu soruma geldim. Bu sorumda da eksi bir, eksi artı dört diyor. Burada istersek şunu yapabiliriz. Yan yana gelen eksi ve artı işaretleri yer değiştirebilir ve yer değişince özellikle de artıyı ortaya alırsam, eksiyi de sayının yanına alırsam işlemi daha rahat anlarım. Hemen yapıyorum. Eksi bir, ikisini yer değiştiriyorum.
Artı eksi dört. Bu da neye benzedi? Eksi bir ile eksi dördü toplamaya benzedi. Yani bir borcumla dört borcum yan yana gelip birleşti. Daha çok borcum oldu. Eksi bir ile eksi dördü topladım ve daha çok bir borç oldu. Yani eksi beş. Neye benzedi? Bir fatura su faturası, bir fatura elektrik faturası. İkisi de benim için borçtur. Yan yana geldiler. Baktım, aa ne kadar borcum var? bir oradan, dört oradan, toplam beş borcum var. Eksi dört derim. Çok önemli. Bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da sayı doğrusu var. Eksi altının on dokuz birim sağında. Yani eksi altının sağ tarafında ve ne kadar sağ tarafında? on dokuz birim sağ tarafında hangi tam sayı vardır? Açıklayınız. Bir kere sağa doğru gidersek sayılar ne olur? Büyür. Yani ben eksi altıya sağına doğru gittiğim zaman artı demem lazım. Çünkü sağına doğru gidiş artış demek. Ne kadar artacak? on dokuz. Yani işlemim bu. Eksi altı artı on dokuz. Soluna gitseydim eksi altı eksi on dokuz olacaktı. Yani sola gitmekte azalmak demek. Yani çıkarma demek. Eksi altı ile artı on dokuz da artık benim için basit bir işlem. Yani eksi altı ile artı on dokuzu toplamak gibi bir şey. İstersek böyle uzun uzun yazarız. İstersek kısaca yazarız. Buradan da cevabım artı on üç olur. biri eksi biri artı olduğu için çıkarırım. Büyük olan işaretini alırım ve artı on üç olur. Yani artı on üç varmış. O da şuralarda bir yerde olur. Geldim üçüncü soruma. Üçüncü sorumda da bir kesir şekli var. Taralı kısmı ifade eden rasyonel sayının ondalık yani virgüllü gösterimini bulunuz demiş. Şimdi taralı şekle bakıyorum. sekiz eş parçaya bölünmüş. O halde paydam sekiz. Bu sekiz eş parçadan bir, iki, üç tanesini almış. O zaman payım da üç olur. Ben şimdi bu üç bölü sekizin ondalık gösterimini bulmak için ne yapacağım? Paydasını on, yüz, bin ya da on bin yapmaya çalışacağım. Birinci seçenek genişleterek. Acaba ben bunu neyle genişletirsem paydası on, yüz, bin, on bin gibi onun kuvveti olabilir diyeceğim. Ya da daha pratik bir yolu var. Payı yani üçü paydaya yani sekize böleceğim. İkisinden birini yapıyorum. Ben ikisini de göstereyim. Siz hangisini isterseniz onu kullanın. sekizi neyle çarparsam on olur? sekizi bir ile çarpsam sekiz, iki ile çarpsam on olmadı. on olmadı. sekizi neyle çarpsam yüz olur dediğimde onu bulamam. Ama sekizi neyle çarpsam bin olur dediğimde bunu ben yüz yirmi beş ile genişletmem gerektiğini anlarım. Çünkü yüz yirmi beş çarpı sekiz bin olur ve hedefime ulaşırım. Paydam on, yüz, bin, on binden biri olmuş olur. Payım da yüz yirmi beş çarpı üç yani üç yüz yetmiş beş olur. Bu bir basit kesirdir. Basit kesirlerin tam kısmı her zaman sıfırdır. sıfır tam binde bir, iki, üç, üç yüz yetmiş beş olarak cevaba ulaşırım. Payı paydaya böldüğümde de aynı mantık olacak. İsterseniz onu da şöyle yeşille gösterelim. üçte sekiz yok.
Bu şekilde başlıyorum. Bakın üçte sekiz yok. Yani sıfır. Bölmeye devam edilmek için üçün yanına bir sıfır atıyorum. Bura oluyor otuz. Buraya da bir virgül atmam gerek. Çünkü burada üçün yanındaki gizli virgül ve sıfırın olduğu kısma geçtim ben. Çünkü her tam sayının, doğal sayının yanında gizli bir virgül ve devamında da sıfırlar vardır. Bura oldu otuz. otuzun içinde sekiz, üç kere. üç kere sekiz yirmi dört. Çıkarıyorum, altı kaldı. Bölmeye devam etmek için buraya bir sıfır atıyorum. altmışta sekiz, yedi kere yedi kere sekiz elli altı. Çıkarıyorum dört. Bölmeye devam etmek için yine bir sıfır atıyorum. Bura kırk oldu. kırkta sekiz. beş kere beş kere sekiz kırk diyorum. Aa, kalan sıfır, bölme bitti. Cevap yine sıfır tam bin dört yüz yetmiş beş. Burada da sıfır tam bin dört yüz yetmiş beş. İki türlü de cevabı ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Ondalık gösterim, yani virgüllü gösterim. Geldik dörde, işlem önceliğine göre sonucu bulunuz demiş. İşlem önceliğine göre ne yapmam lazımdı? Önce parantez içi, sonra üslü sayı, sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Şimdi bakıyorum parantez içinde bir işlem var mı? Evet var. on yedi eksi dokuz kaç olur? sekiz. Bir de üzerinde ne var? sekizin karesi. Eksi diğerlerini aynen yazıyorum. yetmiş beş bölü eksi beş. Şimdi üslü sayı var, bölme var ve çıkarma var. Önce üslü sayının sonucunu bulmam lazım. sekizin karesi yani sekiz çarpı sekiz. iki kez çarpıyorum. altmış dört eksi yetmiş beş bölü eksi beş. Şimdi çıkarma var, bölme var. Önce bölmeyi yapmam lazım. yetmiş beşi eksi beşe bölüyorum. Bakın şurayı aynen yazıyorum. Bakın altmış dört ve eksiyi aynen yazıyorum. Şimdi yetmiş beşi eksi beşe bölersem yetmiş beş bölü eksi beş. yetmiş beşi pozitif olarak düşünüyorum. Bu eksi buranın eksisi. yetmiş beşi eksi beşe bölersem eksi on beş olur. Sonucu böyle parantez içinde yazayım daha rahat görün diye. Sonra burada ne var yine bakın. İki eksi yan yana geldi. Aralarında herhangi bir sayı olmaksızın. İkisi artıya dönüştü. Burası altmış dört. Burası da on beş. Aynen yazıyorum. Bu ikisi birleşti. Artı oldu. altmış dört ile de on beşi toplarsam cevap yetmiş dokuz olur. İşlem önceliğine göre sonuç yetmiş dokuz olmuş olur. Geldim beşinci soruya. beşinci soruda da devirli sayılar var. Devirli sayıların bir açılımı vardır rasyonel sayıya çevirmek için. Onu kullanacağım. bir tam onda altı devirli sayısını önce neye çeviriyorum? Bir formülüm vardı. Sayının virgülü ve üzerindeki devir çizgisi olmaksızın tamamı, yani on altı. Eksi. Devreden kısmı kapatıyorum. Devreden kısım sadece altı. Bakın altının üstünde çizgi var. altıyı kapatıyorum. Devretmeyen kısım yani bir. biri çıkartıyorum. Bölü. Virgülden sonra bir tane sayı devrettiği için bir tane de dokuz atıyorum. Ve bunun cevabı on altı eksi bir yani on beş bölü dokuz oluyor. Şimdi diğerine geçiyorum. Artı Sayının tamamı virgül ve devir çizgisi olmaksızın okuduğum zaman yirmi üç. Devreden kısmı kapatıyorum. Yani üçü kapatıyorum. Devretmeyen kısım iki. Eksi, her zaman buraya eksi olacak. Eksi iki bölü virgülden sonra kaç tane sayı devretmiş? Bir tane sayı devretmiş. O da üç. Yani bir tane dokuz devreden sayı kadar ya da devreden rakam kadar dokuz atıyorum. Bir tane atıyorum. Burası da yirmi üç eksi iki yirmi bir bölü dokuz oluyor. Sonra bu işlemi yaparsam on beş bölü dokuz artı yirmi bir bölü dokuz, paydalar eşit olduğu için payda işlememe gerek yok. on beş yirmi bir daha otuz altı bölü dokuz oluyor. Bunu da otuz altı bölü dokuzu da böyle bırakmıyorum. Eğer bir kesrin ya da rasyonel sayının payı paydasına tam olarak bölünüyorsa bölerim. otuz altı dokuza tam bölünür mü? Bölünür. Evet, bölüyorum o halde. otuz altı bölü dokuz cevap dört tam olarak çıkıyor. Tam diye yazmama gerek yok. Cevap sadece dört. Geldim son soruma. yirmi beş soruluk bir sınavda her doğru cevap dört puan, her yanlış cevap eksi bir puan olarak hesaplanmaktadır. Yasemin Hanım tüm soruları cevaplamış ve yirmi bir doğru iki boş sonucuna ulaşmıştır. Boş soruların puan değeri yok ise sınavdan kaç puan almıştır? Bakın kaç soru var? yirmi beş. Kaçı doğru? yirmi bir. yirmi bir doğru. Hemen doğrulardan kaç puan gelir hesaplarım. yirmi bir çarpı dört seksen dört puan aldı şu anda doğrulardan. Peki kaç boşu var? iki boşu var. yirmi bir doğru, iki boş daha yirmi üç soru eder. Tüm soruları cevaplamış mı? Evet, cevaplamış. O zaman yirmi bir, iki daha yirmi üç. yirmi beşe tamamlamak için iki soru kaldı. Demek ki o iki soru da yanlışmış. iki yanlış. Her yanlıştan eksi bir puan alacak. Yani iki çarpı eksi bir eşittir. Eksi iki puan da oradan alacak. Boşlardan herhangi bir puan almayacak ya da gitmeyecek. Dolayısıyla boşlardan herhangi bir etki yok. Yani sıfır. Dolayısıyla onu hiç katmıyorum. seksen dört puan aldı ve iki puan da gitti. Ne oldu bu durumda? Yani ikisini topluyorum. seksen iki puan bu sınavdan almış oldu. Evet, umarım siz seksen ikiden daha yüksek bir puan alırsınız. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. TEKKAL Akademi'den ayrılmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.